Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz? Hoş bulduk.
Allah razı olsun abi. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, ben de iyiyim. Hocam çok fazla vaktinizi almadan bir sorum olacak benim güncel konulardan.
Estağfurullah, dinliyorum. Estağfurullah.
Hocam benim çalıştığım şirkette şirketin bize vermiş olduğu bir yan hak var. Bunu banka üzerinden işte bireysel emeklilik poliçesi olarak yatırıyor. Bunu maaşa eklemiyor ve yani bozarsan da bir dahaki ay tekrar oraya yatırıyor. Bu miktar da orada otomatik bir fonda işte dahil ediliyor.
Hı hı.
Şimdi ben orada kendi şirketimin yatırdığı miktar çekmek istesem de o fonun getirisiyle beraber bana veriyor. Bu caiz midir? Caiz değilse de ben bu kendi hakkımı almak için paramı çektiğimde o kalan miktarı ne yapmalıyım? Cevap verirseniz çok sevinirim.
Şimdi doğru anlamak için birkaç soru sorayım.
Tabii buyurun hocam.
Sizin isteğinize bağlı değil, şirketin böyle bir düzenlemesi var. Her çalışanına sigorta yapıyor şirket.
Sigorta değil hocam. İşte belli bir miktar ücret bireysel emeklilik fonu adı altında bir banka üzerine yatırılıyor.
Sigorta değil. Tamam. Tamam. Tamam.
<clears throat> Orada da banka otomatik bir fon üzerinde senin paranı işte değerliyor mu diyeyim. Nasıl anlarsınız artık?
Tamam. Bu parayı sizin maaşınızdan alıp mı oraya veriyorlar?
Bizim hak olarak hocam, kusura bakmayın lafınızı kestim.
Estağfurullah.
Bize hak olarak yan hak olarak verilen bir miktar bu.
Hı hı.
İşte ben bunu istemiyorum, maaşa dahil edeyim olmuyor.
Hmm.
Orada yani
Tamam, anladım inşallah. Siz ana parayı sadece size yan hak olarak verdikleri ve bankada işlemeyen ana para sizin hakkınızdır. Bu çünkü siz bir emek koydunuz ortaya, o emeğin karşılığı olarak banka size, şirket size bunu bir ödül olarak veriyor.
evet hocam.
Fakat şirketin İslami hassasiyetleri olmadığı için bu parayı bankaya yatırıyor.
Evet hocam.
Muhtemelen de şirket oradan kredi çekebilmek için bu da bankaya bir göz kırpma, yani şirketlerin yaptığı bir göz kırpma ameli.
Olabilir hocam.
Yani biz size veriyoruz, siz de bize yeri geldiğinde verin meselesi bu. Allah Azze ve Celle faizli sistemi yerin dibine batırsın.
Amin inşallah.
Yani bütün müminlere Rabbim böyle faizsiz, bereketli, insanlara huzur getirecek olan bir rızık ihsan eylesin.
Amin inşallah.
Siz ana paranız neyse onu hesaplayın. Ana paranızı alın.
Evet hocam.
Ha o ek binen para, yani sonuçta banka onu da veriyor, kasada yine kalmıyor, veriyor.
Evet hocam.
Onu aldığınız zaman şahsi bir şeye kullanmayın. Umumi hizmet dediğimiz yerlere harcayın. Mesela umumi hizmetten kastımız nedir? Allah yolunda cihat, yol yapımı, mesela öğrenci yetiştirmek gibi faydası şahsa, bireye dönmeyen, bütün İslam toplumuna dönen. Mesela bir yetim vakfı vardır. Örnek veriyorum, yetimlerle ilgileniyordur gibi. Yani faydası bireye değil, bütün topluma dönen herhangi bir yere onu infak edebilirsiniz. O inşallah o şekilde temizlenmiş olur.
Anladım hocam. İnşallah 25 Ocak'ta nikahım olacak. Düğün yapacağız.
İnşallah.
Bir hayır duanızı işte.
İnşallah. Rabbim tamamını erdirsin.
Amin hocam.
Sizi eşinize mübarek kılsın, eşinizi de size mübarek kılsın. Her ikinizi birbirinizin varsa bir şerri ondan muhafaza eylesin.
Amin.
Allah Azze ve Celle size hem dünyada göz aydınlığı olacak hem de ahirette göz aydınlığı olacak temiz bir zürriyet ihsan eylesin.
Amin hocam.
Amin.
Allah razı olsun hocam. Sizi çok seviyorum.
Eyvallah, çok memnun oldum.
Sağ olun.
Tekrar mübarek olsun.
Ben de hocam.
Allah razı olsun.